Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Alman birincilerimiz Vorwerkler bahçede. Bunları hiç bahçede göstermemiştik arkadaşlar. Baktım böyle hava güzel. Akşam üzeri hava, yani şu an güneş batmaya döndü. Ee, hani tam güneşte değiller ama hiç değilse dışarıda renkler daha belirgin. Ee, şöyle bir kasaları, renkleri görelim istedim. Yani bu Almanya birincisi, Almanya birincisi abartıp duruyorlar. Nedir bu hayvanlar diyenler vardır. Altın mı satıyorsunuz, altın mı yumurtluyor <laughs> diye yorumlar geldi, gelmedi değil. Ee, ama arkadaşlar bakın şöyle göstereceğim. Horoz da şu an bana erkekleniyor. Bakın tavuğun sadece boyun ve kuyrukta siyah var. Onun dışında siyah yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim hepsini. Yani horozumuzun kasayı da görüyorsunuz. Yani ırk standartlarını taşıyan gerçekten. Hani İbrahim'le bazen konuşuyoruz. Bazı, biz de işte bir dernek bileziğiyle birlikte katılsak mı yarışmalara? Yani bunlar yarışmalara katılabileceğimiz türden e, hayvanlar. Şimdi bunların yavrularını alıyoruz. Ey maşallah sana. Yavrularından kendimize büyütüyoruz arkadaşlar. Takımı çoğaltma adına. Biliyorsunuz bunlar on sekiz taneydi. Horoz şu an bakın gayet güzel koruyor. Bu arada bir olay oldu. Bizim köpekler koştu. Rüzgar Hanım da köpekleri, şey <laughs> tavukları bir rahat bırakmıyor. Ben neredeysem Rüzgar orada. Rüzgar bizim dişi kangalımız. Bu arada arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Biraz böyle modumuz düşük gelebilir videoda sesler. Ee, artık böyle akşam saatleri. Ezana yaklaşık bir buçuk saat falan var arkadaşlar. Biz de ne yaptık? Bu saatte çıktık. Hayvanlarımızın eksiklerini gideriyoruz. Yemlerini, sularını, yumurtalarını topluyoruz. Bakın. Şimdi üç tane Vorwerk'imiz var. Doğru mudur? Üçü de bahçede görüyorsunuz tavuk olarak. bir, iki, bakın bu da üçüncü yumurtası. Şu an yüzde yüz verimdeler. Lakenvelderler de aynı şekilde. üç tane yumurta aldım. Zaten üçü tavuk. Bakın şu öndeki yarka. Bunu daha önce de söylemiştik. O siyah noktalı olan. O büyüdüğünde zaten noktalarını kaybedecek. üç, üçe üç onlar devam ediyor. Bu kızımız yumurtayı kesti. Yani bayağıdır. Herhalde on beş gün olmuştur. on beş gündür yumurta yapmıyor. Burada da zaten yedek horozumuz var. Onun şimdi şu yemliği bitmişti. Köşedeki yemliği getirdim. Şu an köşede bir tane ligorin horozumuz vardı dışarıya kaçan. Karantina süresi bitti.
Bakın burası da şu an boş. Burada son bir üç yüz iki sadovamız var. Onu bunlara yedireceğiz karıştırıp yeni alacağımız yemle. O yüzden orada tutuyorum. Şu an yemleri var. Ama yemlikleri özellikle tamamlamıyorum arkadaşlar. Yem değişikliğini direkt yapmıyorum. Yemi karıştırarak hayvanlar yumurtayı kesmemesi için yemi karıştırarak bir geçiş yapıyoruz. Şimdi bizim bu, bu Vorwerkler nedir bunların olayı? Niye bu kadar pahalılar? Arkadaşlar Lakenvelder'in böyle siyah şey kahverengisi gibi duruyor. E, ama Lakenvelder'den çok daha iriler. E, bunlar arkadaşlar yumurtaya başladığı zaman gayet güzel yumurta verimi var. Yumurta tavuğu olarak da kullanıyor bildiğim kadarıyla Almanlar bunları. E, ama olayını görselleri bakın böyle biraz hani buff rengine yakın. Üst boyun ve kuyruk siyah. E, ayaklar siyah. Horozlarda ibikler büyük. Böyle balta ibikler. Aslında tavuklarda da ibikler gayet güzel. Öyle çok küçük değil arkadaşlar. Bir de kulak lobları çok tertemiz bir beyaz. Beyaz bir kulak lobları var. Normalde arkadaşlar hayvan hangi kulak lobundaysa yumurtası o renk olur derler. Yalnız bakın Vorwerk'lerde bu çok farklı. Yani bildiğimiz bir doğru burada e, şeye düşüyor. Yanlışa dönüyor. Kulak lobları çok temiz beyaz. Bakın kocaman. Yani şeylerin de şöyle zoom yapayım. Kulak lobları dediğimiz arkadaşlar bakın şu hemen alt dibin yanında görüyorsunuz. Beyaz beyaz tavukta da horozda da. Yani normalde bu kulak lobu ne renkse tavuğumuz o renk yumurtlaması lazım. Hemen bakalım yumurtasına. Bakın arkadaşlar bildiğiniz krem. Bayağı krem. Aynı şekilde bakın Lakenvelder'lerde krem rengi, onların da kulak, kulak lobları bayağı temiz. Temiz bir beyaz. Bakın horoz şöyle geldi. Hey maşallah size. Siz de ne güzelsiniz be. Allah yaratılan her şey çok güzel. Şimdi arkadaşlar yumurtaya başlama süreleri benim tecrübem sekiz buçuk dokuz aya yakın yumurtaya başladılar. Ama yer değişikliği gördüler. İçeriden bakın şu depodan buraya geldiler. Hani sekiz ay diyebiliriz diye düşünüyorum. sekiz ayda biz bunları çünkü civcivlik, yani daha doğrusu yumurta olarak Almanya'dan getirdik. Civcivden bu zamana kadar kendimiz büyüttük. O yüzden bunu test etmiş olduk. İlk başta bir yumurta yaptılar. Tek bir yumurta kılavuz. Hatta e, onun da videosu var. İbrahim şaşırmıştı çıkımda e, Vorwerk var deyince. Sonra bir ay kadar hiç yumurta yapmadılar ama. Belki hani o dokuz ayı orada yer değişikliğinden uzamıştır diye söyledim. Ama sekiz ayda yumurtaya başlıyor. Ve bugün de gördüğünüz gibi üç üç devam ediyor. Ha, bu ne kadar sürecek? Ee, bir yumurtasını görmemiz lazım. Şimdi yumurta girişlerini de biz dükkana kaydettiğimiz için e, örnek veriyorum. Yumurtaya başlangıç tarihi kabaca belli.
E, bakacağız bir senelik kaç yumurta aldık. Bunu da sizlere birçok ırk için yapabileceğiz. E, dükkanın öyle bir avantajı var. Çünkü İbrahim de ben de dükkana yumurta götürüyoruz. Getirdiğimiz yumurtaların adetlerini yazıyoruz. Volwerkleri de ayrıca yazıyoruz. E, onların sayıları onların içinden gayet net belli olmuş olacak. O durumda da göreceğiz senede kaç yumurta yaptıklarını çok net göreceğiz. Şu arkadaki tavuk müthiş. Yani o, o harikulade. Yani horoz zaten yani hayvanlarda arkadaşlar, balıklarda, işte horoz, güvercin, muhabbet kuşu hepsinde, aslanda bile, hani birçok e, <laughs> takipçimiz aslanı daha çok kıyaslayacaktır. Nedir arkadaşlar? E, erkeği yakışıklıdır. Erkek niye? Kur yaparak dişiyi çağırması, çiftleşmesi için yaratılış gerçeği. İnsanlardakilerin tam aksine bizim insanlarda şimdi gerçekçi olalım, bayanlar daha güzel. <laughs> Erkekler böyle göbekli kel. <laughs> Genelimizde böyle bir durum var tabii. Herkes kel göbekli değil ama hani bayanlar bize daha narin, e, şeylerde, hayvanlardaysa tam tersi. Er, aslanların, erkek aslanların böyle yeleleri çok gösterişli. Dişi aslan tabii daha böyle mütevazi. Balıklarda da koyu renkler erkeklerin, tavuklarda da bakın arkadaşlar hakeza renklere bakın. Daha ihtişamlı. Dişiler daha böyle mütevazi. O yüzden hayvanlarla e, insanların <laughs> farkı, bizde dişiler biraz daha gösterişliyken e, hayvanlarda dişiler daha şey, erkekler daha gösterişli. Onun dışında arkadaşlar sakin bir ırk. Bakın şu an yanımda geziyorlar. Gayet sakinler. E, horoz e, böyle bazen saldırıyor gibi hareket yapıyor ama öyle saldırgan bir ırk değiller. Karışık beslemeye uygun mudur? Arkadaşlar karışık beslemeye de uygundur. Niye? Biz bunları e, dört aya kadar e, diğer civcivlerle beraber büyüttük. Ne vardı içlerinde? Lakenvelder vardı, Cüce Koşin vardı, Şovgörler vardı, Yokohama vardı. Ne ararsanız vardı. Bunlar kalabalık ekibi oluşturuyordu. on sekiz kişiydi. Ama kimseye vurma etme böyle şeyler olmadığı için gayet gönül rahatlığıyla kalabalık, yani karma sürüde beslenebileceğini söyleyebilirim. Şimdi e, bazen takipçilerimizden sorular geliyor. Ben sizin gibi böyle bölme bölme süs kafesi yapmayacağım. Ama e, süs tavuğu beslemek istiyorum. Ne olur? Arkadaşlar çok küçük ırklar olmadığı sürece, çok hırçın ırklar olmadığı sürece, yani Hint gibi e, böyle ırklar olmadığı sürece besleyebilirsiniz tabii ki. Hiçbir mahsuru yoktur. Bakın bahçede. Şimdi ben bunları bekleme sebebim e, ligorinler de dışarıda. Bir de bizim yaramazlar da dışarıda. Bakın Rüzgar Hanım yanında takılıyor böyle. Ee, yani safkan böyle yumurtasını kuluçkalık satacağım, kuluçkaya koyacağım gibi bir derdiniz yoksa bakın bunları karışık sürüde besleyebilirsiniz. O yüzden bunu da özellikle belirtiyorum. Hayvanın dışarı çıkmasındaki güzelliği de Şu an bence tam eşleme olmadı. Ee, hayvanın dışarıya çıktığı zaman, geçen İbrahim de videosunda bahsetti. Bakın arkadaşlar, böyle çok rahat eşleşmeler oluyor. Ee, yürüyen hayvan zannediliyor ki işte ya enerjisini işte yürümeye harcıyor, gezmeye harcıyor, yumurtayı azaltıyor. Bence tam aksine gezen hayvan çok mutlu oluyor. Şöyle güneşi yan tarafa alayım. Gezen hayvan çok mutlu oluyor arkadaşlar. Aksine çok sağlıklı oluyor. Bakın hemen tavuk oturma hareketi yaptı. Bu nedir? Yumurtaya hazır olduğunu gösterir ki zaten üçte üç yumurta yaptılar. Rüzgar'cığım çıkar mısın oradan? Horozdan dayak yiyeceksin şimdi. İlk daha küçükken arkadaşlar çok dayak yiyordu horozlardan, böyle merak edip tavukların yanına gidince. Bakalım şimdi ne olacak. Bakın hemen savunmaya geçti. Ama hiç güvenmiyorum. Bu özellikle bize gelen köpekler acayip tavuk yeme olayı var. Ee, benim ilk kangalımda da yavruyken tavuğu yolma olayı vardı. Yemiyordu. Ee, sonra bıraktı. sekiz ay dokuz aydan sonra adam olmaya başladığında <laughs> bıraktı arkadaşlar. Onu diyorduk. Gezen hayvan gayet sağlıklı oluyor, mutlu oluyor. Mutlu olunca bu yumurta verimine yansıyor. Bakın cam gibiler maşallah. Bir de bu ön tarafı açık, tek tarafı ızgaralı kümesler efsane arkadaşlar. Yok öyle her tarafını kapatayım, içeride bölme bölme yapayım. Biz de yaptık aynı hataları bilmediğimiz için. Yani daha doğrusu hata derken bunları deneyerek öğreniyoruz dostlar. Ee, şimdi deneye deneye en son bu sistemi oturttuk. Yani bundan önce şurada şu an belli olmuyor tabii. Fındıklar da iki günde açtı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi biz ilk başta şu sol taraftaki hemen şurada görünen eski horozların böyle camlara sıralandığı iki tarafı ızgara olan kümeste denedik. Burada verim aldık. Sonra incirin altındaki e, kümeste denedik. Orada da e, bizim köpeklere kurban olan bresseler vardı. Çünkü bütün bresseleri toplayıp İbrahim'in oraya gönderdik arkadaşlar. Orada köpekler yedi. Hatta bizim İsa komşumuz <laughs> İsa'nın da bresseleri oradaydı. Üç tane de bresse ondan almıştık. Yani biz bu dışarıdaki hayvanlarda bu verimi denedikten sonra bu kümesi yapmaya karar verdik ki e, çok doğru bir karar olduğunu da şu an yumurta veriminden anlıyoruz. Rüzgar Hanım. Gel kızım, sen niye öyle yattın oraya? Gel bakayım. Gel. Bakın bu Rüzgar da bizim yavru kangalımız böyle şıpamış bizle beraber bahçede dolanıyor. Evet dostlar, artık böyle iyice güneş batmaya yaklaştı. Güzel bir Kartepe günü. Zaten dingin bir Ramazan günü arkadaşlar. Böyle yağmur yok, rüzgar yok. Güzel. Ee, herkese şimdiden hayırlı iftarlar dileyelim. Muhtemelen iftardan sonra yetişecek bu e, video. İftardan sonra inşallah videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.